Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Cümleten hayırlı günler. Bugünkü dersimizde zamirlere devam ediyoruz. Kitabımızın ikinci cildindeyiz. 9. konumuz El-Zamairul Muttasiletu bil Esma, İsimlere bitişen muttasıl zamirler. Tabii ilk önce muttasıl zamir deyince kastımız neydi? Muttasıl zamirler gerek fiile, gerekse isme, gerekse harfe bitişen zamirlere biz bitişen anlamında muttasıl zamir diyorduk. Ama bu derste ne yapacağız? Sadece isimlere bitişen zamirleri göreceğiz. Öyle olunca hemen peşinen söyleyeyim. İsme bitişen zamirler, muttasıl zamirler muzafın ileyh olarak mahallen mecrur olur. Yani muzafın ileyh olarak kabul edeceğiz. Fiillere bitişen zamirler ise onlar da mef'ulün bih olarak kabul edeceğiz. Harflere bitiştiği zaman, harf-i cerlere bitiştiği zaman da mecrur diyeceğiz. Dikkat ederseniz üç durum söz konusu. Fiile bitişince mef'ulün bih, isme bitişince muzafın ileyh olarak mecrur, harf-i cere bitiştiği zaman yine mahallen mecrur oluyor. Şimdi kaide bölümünü okuyalım. El-zamairul muttasiletu hiye'l-zamairu lleti tattasilu fil kitabeti bil kelimat. Kelimelere yazıda bitişen zamirlerdir. Sevaun kânet ismen ev em fi'len em harfen. İster isim olsun, ister fiil, ister harf olsun. Elleti tücaviruha, yani onun yanındaki isim, fiil veya harfe bitişen. El-zamairul muttasile bil esma. İsimlere bitişen zamirler hiye şunlardır. Ya'ul mütekellim. Mütekellim yası, kitabi dediğimizdeki şu ya, benim kitabım. Na el mütekellimine kitabuna, bizim kitabımız, indena, bizim yanımızda. Kaful muhatabi evil muhatabeti, muhataba kafı, ke, ki, kuma, küm, künne. Kitabuke, kitabuki, işte senin kitabın. Haul gayib ev gaibe, gayb sigası, bakın hu, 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 ha, huma, hum, hünne, kitabuhu, kitabuha şeklinde. Tabi biz bunu nasıl çekim yapıyoruz? İşte hu, huma, hum, ha, huma, hunne, ke, küma, küm, ki, küma, künne, ya, na şeklinde çekimini yapıyoruz. İsimlere bitiştiği zaman muzafın ileyh oluyor.
Tercümelere de hatırlarsanız muzafin ileyh'ten başlıyorduk. El-zamair muttasiletu bil esma'i tekunu fi mahalli cerrin muzafin ileyh daimen. İsimlere bitişen muttasıl zamirler mahallen mecrur oluyor. Yani muzafın ileyh olarak mahallen mecrur oluyor daima. Tettasilu hâzihi zamairu bil hurufu eydan. Bu zamirler harflere de bitişebilir. Ve tekunu fi mahalli cerrin bi harfi cer. Bu durumda da harfi cer ile mahallen mecrur oluyor. Misal, unzur ileyye. Bana bak. Bakın ye muttasıl zamiri ila harfi cerine bitişmiş. Yansuru ileyke, sana bakıyor. Unzur ileyhi, ona bak. Zamiru ya il mütekellim, mütekellim yası. Ye izettasale bi harfil cerri veya bi harfeyil cerri min an. Diyelim ki bu ya mütekellim yası min ve an harfi cerlerine bitiştiği zaman yecibu en tekune beynehu ve beynel harfu nunul vikaye. Bu durumda bu ye ile min harfi cer arasında, min veya an harfi cer arasında bir nunu vikaye, bir nun gelmesi gerekir. Koruma nunu diye tercüme edilir ama nunun adı artık nunu vikayedir. Mislu semiyal habera minni, benden haberi işitti. Şimdi normalde min, an bunlar bakın sükun üzere mebniydi. Bunlar değişmiyor. Şimdi bunlara y bitiştiği zaman değerli arkadaşlar, y de kendinden önce kesra istiyor. Bu durumda yani mini, ani gibi bir şey oluyor. Bunu korumak için şu araya bir tane nun koyuyoruz. Minni şeklinde. Tabii iki tane nun yan yana gelince şedde diyoruz. Minni, anni şeklinde dönüşüyor. Benden gibi. Evet. Semiye haberan anni, benden bir haber işitti. Tekunu zamairu, işte şu zamirler olur. Hu, ha, huma, hum, hünne zamirleri. Meksureten izâ câet ba'del harfil meksuri evil yâi. Kesralı bir harften veya ya'dan sonra gelirse bunlar kesra olur. Normalde mebni idiler. Ama hem telaffuzu kolay olması açısından ne oluyor? Y'den sonra veya bunlardan önce kesra varsa hi diyeceğiz. Bakın aleyhi normalde huydu. Aleyhümaydı. Aleyhima oldu. Aleyhim gaselel veledu yedeyhi. Çocuk iki elini yıkadı. El menzilu bihi hadikatun.
Evet, evin bir bahçesi vardır. Şimdi burada tabloda muttasıl zamirler verilmiş. Şu kitap kelimesine bitişen zamirler. Hu, huma, hum, ha, huma, hunne, ke, küma, küm, ki, küma, künne, ye, ne. Bakın kitabuhu onun kitabı. Kitabuhuma o ikisinin kitabı. Kitabuhum onların kitabı. Kitabuha o bayanın kitabı. Kitabuhuma o iki bayanın, kitabuhunna onların kitabı. Kitabuke senin kitabın, kitabukuma siz ikinizin kitabı, kitabukum sizlerin kitabı, kitabuki sizlerin, senin kitabın, kitabukuma siz ikinizin, kitabukunne sizlerin kitabı, kitabi kitabına, benim kitabım ve bizim kitabımız. Şimdi şurada bir alıştırma yapalım. Konu zaten az çok biliniyor. Zamirlerin tablo şekliyle ezberleyeceğiz. İsme bitiştiği zaman muzafın ileyh olarak mahallen mecrur olduğunu bilmemiz bizim için yeterlidir. Talebe mesela el üstazu en yeftahne. Bakın ipucumuz burada yeftahne. Yeftahu, yeftahani, yeftahune, teftahu, teftahani, yeftahne. Hünnenin çekimi olduğu için burada o zaman muttasıl zamir olarak hünne getireceğiz. Talebe minhunne el üstaz en yeftahne kütübehunne. Hoca onlardan kitaplarını açmasını istedi. Açmalarını istedi. E'azzena, bakın ipucumuz burada. Dinuna, değil mi? Dinimiz İslam. El İslam bizi aziz kıldı, yüceltti. Ya evladi diyor. Bakın ipucumuz burada. Çoğul bir kelime. Veled kelimesinin çoğulu. Ey evlatlarım. Ebukum kerimun. Sizin babanız cömerttir veya şerefli bir insandır. Hel a'taki müdiru. Bakın şuradaki var. Hel a'taki müdiruki caizeten. Senin müdürün sana, müdür sana bir ödül verdi mi? El müslimune, bakın burada da çoğul, ahlakuhum kerimetun, Müslümanların ahlakları yücedir. Vettatu sadikati met fil matar, arkadaşlarımı havaalanında yolcu ettim, veda ettim onlara.
Şimdi burada da zamirleri bulmamız isteniyor. Aslında kolay ama bir daha tekrar edelim. Hem bu esnada bazı cümleleri öğrenmiş, kelimelerin manalarını vermiş oluruz. Yusuf'u ve Ömer'u haraca min gurfetihima. Yusuf ve Ömer odalarından çıktılar. Bakın iki kişi oldukları için hüma geldi. Fi gurfetihima. Kesra geldiği zaman hatırlarsanız hima şeklinde oluyordu. Sirtu ma sadiki ile külliyeti, arkadaşımla beraber fakülteye yürüdüm. Sare yesiru yürümek, gitmek anlamındaydı. Bakın burada isme bitişmiş yayı mütekellim var. Dehalna mescidena kable salati, namazdan önce mescidimize girdik. Bakın buradaki bitişen mescidenedeki na muzafın ileyh olarak mahalle mecrur. Aynı na fiile bitiştiği zaman bu örnekte dehalna'da arkadaşlar bakın böyle bir durumda ne oluyor? Dehalna normal mazi fiilin sonuna gelen na'lar bu merfu zamir olarak kabul ediyor. Bunu fail olarak kabul edeceğiz. Ama mesela dahale fiili olsaydı neyse onu izah etmeyelim, sonra izah ederiz. Lebise laibune ahziyetehumul cedidete. Oyuncular yeni ayakkabılarını giydiler. Bakın ahziyetehum burada isme bitişmiş. Zamir muzaf ileyh. Vasalna ila medresetine kable bed'il imtihan. İmtihandan önce okulumuza ulaştık. Şimdi burada izah edebilirim. Yukarıda anlam biraz tuhaf olduğu için söylememiştim. Şimdi burada bir na var. Burada da bir na var. İsme bitişen na muzafın ileyhti okulumuza. Burada mecbur. Peki vasalna olduğu zaman şuradaki eğer cezimse buradaki na fail. Ama aynı şeyi vasale fiiline bakın sonu fethalı şöyle na bitiştirdiğimizde düşün. Vasalle na bize ulaştı. Yani fiil orijinaliyle bakın çekimlenmemiş. Vasale na şeklinde bu durumda da muzafın ileyh oluyor. Teallemtu min üstazi kavaidel irabi. Hocamdan irab kurallarını öğrendim. Buradaki yayı mütekellim muzaf ileyh. Yecibu alel ebeveyni, anne babaya gerekir. Bu yecibu ala kalıp arkadaşlar. Gerekir. Bundan sonra bir isim gelirse Ne gelirse ona gerekir diyeceğiz. Mesela aleyye deseydi bana gerekir. Aleyke deseydi sana gerekir. Alel müslimine deseydi Müslümanlara gerekir. Ne gerekir? Yecibünün faili el ihtimamu bi salati evladihime, evlatlarının namazlarıyla ilgilenmeleri gerekir. Burada evlat kelimesine bitişmiş. Evladihima, bakın muzafın ileyh. Şöyle geçelim. En son İrabını yapalım. Az çok konu anlaşıldı. Dinünel İslam. Dinimiz İslam'dır. Dinüne, bakın dinün mübtedeun merfuun. Müptedadır. İsim cümlesi. Merfuun, merfudu ve alamet refi damme, ref alamet damme. Na. Zaten ne demiştik? İsimlere bitişenler muzafün ileyhtir. Zamirin muttasıl. Bir kere muttasıl zamir olduğunu söylüyoruz. Fi mahalli cerrin mahallen mecrurdur. Muzafın ileyh. Bakın muzafın ileyhtir. El İslam haberun merfuun. Haberdir, merfudur. Ve alamet rafi damme, ref alamet dammedir. Burada mesela bir fiil cümlesi var. Zehebel caru. Fiil mazi fetha üzere mebni el caru. Komşu fail. Bakın ila beyti komşu evine gitti. İla harf cer. Beyti ismi mecrurun cer alameti kesre. Şu hi ise muzafın ileyh olarak mahallen mecrurdur. Hivayetüke senin hobin es-sahafetü yani nedir? Gazeteciliktir. Şüke muzafın ileyhtir. Müpteda haber şeklinde. Hivaye müpteda, es-sahfa haber. Et-telamizu dahalu ila medarisihim. Öğrenciler okullarına girdiler. Müpteda bakın et-telamiz merfu ref alamet damme. Dahalu cümlesi haberdir. Fiil-i mazi damme üzere mebni, hatırlarsanız cemi vavı bitişirse bakın ila harfi cer medaresihim ismi mecrur him ise muzafin ileyh. Evet arkadaşlar burada bırakalım. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.